Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar Mount and Blade iki Bannerlord'da herhangi bir şehirden ticarethane nasıl alınır bunu göstereceğim bilmeyen arkadaşlar için. Ticarethaneyi almaktaki amacımız ne? Ticarethaneyi aldığımız zaman kazandığımız dinarlar normalde çapulcuları, herhangi bir çapulcu grubunu şöyle yolda yağmaladığınızda veya herhangi bir haydut grubu veya yine herhangi bir kervanı sığınağa yağmaladığınızda kazanabiliyorsunuz dinarı, ama onlar karşılaşacağınız haydut grubunun kalabalıklığına veya üstündeki paraya göre, e, sığınakta yine diğer gruplarda da paraya göre değişiyor. Bazen çok bir şey bırakmıyor, bazen alabiliyorsunuz, bazen kazanamıyorsunuz. Bunlar riskli durumlar kısaca para kazanma adına, ama tabii bunlar gerekli. Seviyenize, ordunuza göre bunları yapacaksınız. Bunların haricinde ticarethane sürekli size gelir getiren bir ek kaynak olacak arkadaşlar. Şimdi şehre geliyorsunuz. Herhangi bir şehre gidebilirsiniz ama şehri seçerken güvenli olabilecek yerlerden seçmenizde fayda var. Düşman olduğunuz devletlere, ırklara yakın olan bölgelerden değil, dost olduğunuz bölgelerden, daha e, içeride kalan bölgelerden seçebilirsiniz. Yağmalanmaması adına, hani kalenin ele geçirilip, şehrin ele geçirilip herhangi bir riske girmemesi adına. Şimdi geldik biz bu şehre örnek olarak. Önce şuradan şehir merkezinde yürüyüşe çık deyip şehre gireceğiz. Paramız en az on beş on altı K, on beş bin on altı bin civarı dinar olması gerekiyor arkadaşlar. Herhangi bir ticarethane alabilmemiz için. Yoksa teklifi karşılamay-, karşılayamayabiliyorsunuz. Seviyenize göre bu bazen değişiklik gösterebiliyor ama on beş K, on altı K civarlarında geziyor para olarak. Yine kervan kurma var. Onu da göstereceğim bir videoda. Bu videomuzda ticarethaneyi göstereceğiz. Ne kadar çok ticarethane olursa, ne kadar çok kervan olursa o kadar hızlı para kazanabilirsiniz. Parayı da ne kadar kazanırsanız o kadar iyi olur arkadaşlar gelişmeniz adına. Bu bizim yoldaşımız yanımızdaki. Kervan için yoldaş gerekli bu arada, onu söyleyelim. Şimdi şuradan, e, bu arada şehre girdiğiniz zaman şöyle isimler gidiyor geliyor bakın. Bunu görmek için alt tuşuna basıyorsunuz. Yani nereye gideceğinizi anlamak adına klavyeden alt tuşuna basarsanız gideceğiniz yeri görebilirsiniz. Buradan biz nereye gidelim? Şurada ahşap atölyesi diyor. Buraya bir gidelim. Ben ahşap atölyesini seçtim ama siz yani yün dokuma evine de gidebilirsiniz. Farklı ticarethanelere de gidebilirsiniz. Ahşap atölyesine geldik. Herhangi bir işletmeye geleceksiniz arkadaşlar.
Sonrasında burada çırağı, dükkan çalışanı veya çırak, dükkan çalışanına konuş diyeceğiz. Bu atölyeyi satın almak istiyorum diye zaten seçenek geliyor karşınıza, direkt tıklıyoruz. on üç bin yedi yüz on altı dinara mal olacak diyor. Evet diyoruz. Ve bize ne olarak dükkanı işletmek istediğimizi soruyor. Bu tamamen size kalmış. Genelde hani yağ seçilebiliyor veya işte farklı bir e, düşünceniz varsa kendiniz onu seçebiliyorsunuz. Biz buradan örnek zeytinyağı atölyesi diyelim. Ve bize burada söylediklerini isteyen okur, isteyen okumaz. Evet diyoruz ve on üç bin yedi yüz on altı dinar ödedik. Sol alt köşede görüyorsunuz. Dükkanımızı, ticarethanemizi aldık. Şimdi taba basıp şehirden çıkabiliriz. Şehirden çıktıktan sonra ticarethanemizi nerede göreceğiz? Bunu bilmeyenler varsa klana geliyoruz. Klandan birlikler dediğimiz zaman kervanlarınızı görüyorsunuz. Bakın şurada kervan bizim bir tane var şu an. Kervanı da e, robber olarak, yoldaş olarak aldığımız robber'a vermişiz. O ilgileniyor. Diğere geldiğiniz zaman ise aldığınız işletmeleri, yani herhangi bir şehirden aldığınız ticarethaneleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Benim önceki marangoz olan varmış. Şimdi e, zeytinyağı baskıcısı aldık. İki tane ticarethanemiz var. Burada gelir gider durumlarını gösteriyor. Yine aynı şekilde birliklerde de, kervanlarda da gösteriyor. E, iki tane olur, üç tane olur. Size imkan verdiğince, paranız olduğunca işletme almanızda fayda var. Yani ne kadar işletme, ne kadar kervan, size o kadar para. Buraya para nasıl geliyor? Bunu da şöyle göstereyim. Şimdi şehirde yürüyorsunuz veya şehirde değil. Haritada geziyorsunuz. Rastgele gezelim. üç bin dört yüz otuz bir şu an paramız var. Şimdi birazdan şurada soldaki yazılarda günlük para değişimini gösterecek. Her zaman para kazandırmayabiliyor. Bazen zarar ettiğinizde olabiliyor ama genel olarak para kazanıyorsunuz. Evet, şu an durduralım. Bakın şu an günlük altın değişimi iki yüz elli dört dedi. Gelir giderleri çıktığımız zaman ordu parası, masraf, her şey düştüğümüz zaman bize iki yüz elli dört dinar kâra geçirmiş oldu bugün. Oyunda gezerken işletmeniz varsa, kervanınız varsa sürekli para kazanıyorsunuz. Herhangi bir yeri yağmalamanız, herhangi bir yeri, e, saldırmanız, herhangi bir çapulcu grubuna, haydut grubuna, sığınağa saldırmanız gerekmiyor arkadaşlar. Dükkan açtığınız zaman, ticarethane açtığınız zaman, aldığınız zaman şehirlerden kolay ve hızlı para kasabiliyorsunuz. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Tekrardan kendinize iyi bakın.